Emir Berke Ataman, Mehmetcan Belge, Egemer Soran, Celal Akçakaya, Mehmet. Eğer sen de videoda ismin olmasını istiyorsan yoruma benim de ismi yazdım litredir. Geçelim.
Ee, Kaydı da burada mı?
Kime? Evet arkadaşlar. Kümes ziyaretine geldik.
Aa ben çamura girdim.
Emir orada ne yapıyor <laughs> oğlum? Çık oradan. Çık çık.
Oh yine ya oh.
Evet, giriş yapmadan önce şöyle bir tavukların yanına gidelim. Ne yapıyorsunuz lan tavuklar?
Harbiden bir tane horoz var.
Keyif. Horoz yok. Ha bir tane var orada bir tane. Ha şu şu. Ha şu köşedeki horoz.
O horoz mu?
Tabii.
Öyle horozun ağzına tüküreyim.
Şu horoz.
Nasıl bir erkek be?
Hadi geçelim hadi. Hadi bakalım. Şöyle bir muhabbet kuşlarını falan bir sizlere göstereyim istiyorsanız. Dur bakalım hemen böyle gireyim içeri. Yoksa çekemeyiz. Maşallah. Baya varmış ha. Allah nazardan saklasın. Bunlar ne? Vallahi ben bunları yumurta zannettim.
Evet.
Ne yapıyorsun bunların üretimini mi yapıyorsun?
Ha. Bir de içeride bir kümes daha var ya.
Allah Allah. Bunlardan. İyi, onlara da bakarız.
Sultanlar güzel ya.
Sultan papağanları, muhabbet kuşları burada üretimlerini yapıyor. Evet, burada da bakıcılar. Böyle iki tane mavi kanat posta. Müsevet yumurtası mı var?
Yavru var.
Yavru mu var? Allah Allah. Bakalım. Bismillah.
Yavru.
Öbürü ne? Onun yavrusu he?
Yavrulu kuşun var mı?
Benim mi? Yavrulu dediğin?
Altında yavrusu olan kuşun var mı?
Var.
Postayı vereyim, altına koy.
Küçük mü?
Ha. Besle.
Ver. Besleriz. Kanat mı şey mi? Onlardan mı?
Ha bunların yavrusu.
Allah Allah.
Tek yumurta koydun ya.
Tamam, ben bakarım ona.
Kanatların yavrusu. Ben şey yapmıyorum.
Evet, buraya şimdi ana kümese geçiyoruz. Hani yeni aldığım... He.
Bismillah kahretsin.
Görüyor musun?
Öbürü? O mu?
Nereden görüyor musun?
Hmm, maşallah. Müverdiler yumurtaya mı yattı?
Ne verdiler yumurtayı, orada yumurta yatıyor, burada yumurta yatıyor. Bak burada. Müsevet yavrular, müsevet yavrularımız var orada.
Bu kim? Çıktı mı? Ey maşallah. Hangi şeyin, çiftin?
O içerideki bakıcı bunların, bundan bunun
Hmm.
yumurtası. Şimdi kovalıyor, yumurtlayacak. O da o da şunların, şu yavrular şunların yumurtası.
He, o ikisinin.
Tamam ya.
Orada şeyimiz var.
Ne?
Ahlaclarımız çıkardı.
Neyler?
Ahlaclarımız var ya. Ahlac var ya.
He.
Zeytinli ahlac.
He, he zeytinleri diyorsun. Çıkardı mı onlar?
Ee, yavrular çıktı.
Yavrular çıktı mı? Hey maşallah, hadi hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Çıktı da çok mu?
İyi yavrular büyüsün, bunları talibim.
Büyüdü.
İnşallah.
Orada sırtı kızılımız çıkardı. Yatıyor.
He, bu da çıkardı. Hey maşallah, Allah nazardan saklasın. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. İyi güzel. Ben buraya geldim, ayağım bereketli geldi he. Benden sonra mı oldu bunlar hepsi?
Ya sen varken yumurta vardı.
Yumurta vardı ama yavrular çıkmamıştı değil mi?
Yumurta var.
İyi maşallah maşallah.
Olmadım aslında. Kuşun çenesinden belli bu oyunda geç.
Bayağı hırpalanmış gelene kadar.
Kuş hırpalanmış bak.
Hmm.
Kardeşini sana göstereceğim. Gel oğlum gel. Gördün mü? Gel.
Bismillah. Maşallah.
Ne? Gördün mü?
Yumurtalı mı şu an?
Yumurtada yat. Erkeği yumurtada yat.
Fitillerinden var mı bir haber?
Fitiller yeni iş oldu.
Allah Allah. Kovalıyor ama olacak o da.
Ha, fitillerim yeni iş oldu. Şeyi de
Ne yumurtaya kovalıyor belli.
fitillerim yeni iş oldu.
Ey maşallah, bunlar yeni ispirler. Yo, boyları falan da iyi.
Tabii canım.
Hmm.
Böyle standart ha.
Hmm. Yo, boyu güzel. Fena değil.
Sen de öyle. Orada tünekte yatmasına bakma.
Evet, duruşu muruşu fiziği de güzel.
Aynalı var.
Yavruyu getirdim, görüyorsunuz arkadaşlar. Fitilli yavrunun yanına koydum. Anne baba oturmuyor. Anne baba şu an eşeklik yapıyor. Ama fitilli yavru da büyüdüğünden dolayı sanırım fitilli yavru ona anne babalık yapacak. Öyle gözüküyor. Yavrunun durumunu da gördüm öyle. Baktım ayaklarım ayakları tutmuyor. Soğuktan titriyor. Daha dün ölecekti büyük ihtimalle, öyle gözüküyordu. Yani getirmeseydim daha dün ölecekti. Aldım getirdim. Artık Allah'a emanet. Gerçekten sadece Allah'a emanet.
Ben bile bir aracıyım artık bu dakikadan sonra. İnşallah fitilli yavru ısısını ona veriyor. Zaten belli. O da yemeğini verdim. Kendim besliyorum onu arkadaşlar. Paletle besliyorum. Yemeğini verdim. Zaten görüyorsunuz kursağı dolu. İnşallah büyütürüz. Temennimiz bundan yana. Eğer bu canı büyütürsek var ya, daha da bir şey istemem. Allah'ım sesimi duy, onu büyütelim. Ya Rabbi sen sesimi duy ya Rabbi. Oğlum niye dövüyorsun onları? Eşek. He? Siz niye yavrunun üzerine oturmuyorsunuz oğlum? He kızım? Yavrunun üzerine otursanız, onu ısıtsanız, hayvan ölmese, büyüse ne olacak? He? Zırt olar. İkiniz de çıkmışsınız dışarıya. Sürtüyorsunuz. Bana bak bana. Sana diyorum. Sana diyorum fitilli. Dumanı ne yapıyorsun kral? Büyüyorsun artık ha. <laughs> Eşek. Büyüyor artık harbiden ha. Gel. Büyüyor mu oğlum? Oğlum mu kızım mı çözemedim. Bak bak bak. <laughs> Kendini nasıl yapıyor? Duman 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 duman. <laughs> Senin kulağını yerim ha. Senin kulağını yerim ha. Artık büyüyor ya. Şami erkek. Artık tüylerini müylerini dizdi. Olacak inşallah ya. Ne diyorsunuz? Aramızda bu tarz kuşlardan anlayanlar var mı? Şamilerim hakkında bir yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yavrularınız büyüyor ha. Yavrularınız büyüyor artık. Tabii siz oluşun kanadı öyle olunca babası dedi ben bakarım. Takviyelerimi de yapıyorum. Allah'ın izniyle zımba gibi karşınıza çıkacaklar. Kırmızı nakışlının yavruları. Bunlar tekrardan çiftleşmeye hazırlanıyorlar. İyisini almadan durmak yok arkadaşlar. İyisini almadan durmak yok. Son gaz devam. Bakalım. Nasibimizde varsa inşallah iyisi karşımıza çıkacak Allah'ın izniyle. İnşallah altlarından çıkar güzel böyle bir festival. Of derim o zaman. Size gelecek olursak. Yani sizden bir ses soluk yok oğlum. Niye? He? Ne zaman yumurtlamayı düşünüyorsunuz?
Mineral takviyelerini de yapıyorum. Görüyorsunuz taşlarını da önlerine koyuyorum. Hani mineralsiz de kalmasınlar diye. Bakalım nasip kısmettir ya. Nasipten öte köy yok. Kesinlikle. Keyfi yerinde gibi gözüküyor değil mi? Olacak inşallah ya. Bakalım nasip. Allah'ım sana bıraktım. Elimden geldiğince doyuracağım. İnşallah büyür. Evet arkadaşlar. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir dahaki videoda tekrardan görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.